Entegrasyonun faydası birincisi şu, karanlık nokta bırakmıyorsunuz. Bir BPM tool'unun var olma sebeplerinden bir tanesi de izlenebilirliği sağlamak, aynı zamanda ölçülebilirliği sağlamak. İki sistem arasındaki verinin nasıl gittiğini, giden ve gelen verinin ne olduğunu izlemek istiyorsanız evet, bir BPM tool'u bunun için biçilmiş kaftan. Çünkü BPM tool'larında tabii kurulu mimarisine de bağlı olarak şöyle şeyler vardır. Bir entegrasyonu yönetiyorsa veriyi nasıl aldı, aldığı veri nedir, veriyi kendi bünyesinde nasıl değiştirdi, değiştirdikten sonra da nasıl bir veri gönderdi, bunun tamamını izleyebilirsiniz. Bakın kurumların çoğunda bir sürü entegrasyon var. Entegrasyonlar bazen çalışmıyor, hata alıyorlar. 3 ay sonra, 6 ay sonra firmaların haberi olabiliyor. Çok kritik bir şey değilse. Fakat bir BPM tool'u bu işi yapıyorsa zaten hatayı aldığında ne yapacağını da kurguluyor. Hangi kullanıcıları uyaracağını, hangi sistemleri tetikleyeceğini de kurgulamış oluyorsunuz. Bu sebepten dolayı BPM tool'ları entegrasyonlarda çok sık kullanılıyor. Yani BPM tool'un amacı karanlık nokta bırakmamak. Karanlık nokta bırakmadıktan sonra da artık ölçmeye başlıyor. Amaçlardan bir tanesi ne dedik? Ölçme. Ne kadar zamanda, sadece veri olarak konuşursak, ne kadar zamanda ne kadar entegrasyon yaptım, bu entegrasyonlarda ne tür verilerim gitti, ne tür verilerim tekrar geri döndü. Bunları da ölçmek istiyorsanız bir BPM tool'u kullanmanız en sağlıklı yaklaşım. Tabii bu entegrasyonlara bakarken şöyle de bakmak gerekiyor. Sadece entegrasyon yapıyorum diye bir BPM tool'u kullanmak çok doğru bir yaklaşım değil. Entegrasyonun doğası çok önemli. Kesintiye izin veriyor mu, vermiyor mu? Kesintiyi takip etmeniz gerekiyor mu? Olan veriyi alıp işleyip bir yerlere mi gönderiyor? Yoksa olan veriyi alıp bypass etmesi için bir BPM tool'un kullanılmasına case'i de çok iyi tanımlamak gerekiyor. Gerek yok. Ama temelde entegrasyonlarda kurumların ihtiyacı şudur. Sistemler arası yaptığınız entegrasyonlarda izlenebilirliği sağlamak. Bir BPM tool'u da izlenebilirliği sağlar entegrasyonlarda.